Merhaba, e, bugün S A P iki binde aldığımız eşdeğer deprem kuvveti ile e, bizim kendi Excel'imizde hazırlamış olduğumuz eşdeğer deprem kuvvetlerini kıyaslayacağız. E, bunun için görmüş olduğunuz üzere bir yapımız var. Yapımız, tarif etmek gerekirse şu şekilde üç kotundan başlıyor. Şurası üç kotu. Burası da kırk sekiz kotu, yani kırk beş metre uzunluğunda bir yapımız var. Yapımızın Yapımıza ait e, birkaç değeri şöyle göstereyim. Deprem kuvvetleri bir yönde beşe iki çaprazlı demişiz. E, C T katsayımı sıfır nokta sıfır sekiz almışım. Çünkü çelik olduğu için buna girdim. E, burada program calculated yaptım. Çünkü neden? Aslında minimum Z'miz sıfır ama sıfırda bir yapı olmadığı için yine aslında üçten başlatacak. E, daha sonrasında şeye de bakalım. Yine aynı şekilde diğer yönde de moment çerçeveleri olarak düşündük. sekize üç aldık. Ee, ve burada da yine sıfır nokta sıfır sekize sıfır nokta yetmiş beş. Ee, burada hatta şöyle göstereyim. Buraya bakarsak zaten şeyde üçten başlatıyor görmüş olduğunuz üzere. Ee, daha sonrasında binamızı çözelim. Onu çözerken e, şunu hatta bekleyelim, şeyde göstereyim. Şimdi yapımızın kütlelerine baktığımız zaman mass top'ım benim ne nedir? Bu neden mass top diye ayırdım? Çünkü normalde bu yapının altında bir tane de bodrum var. Biz o bodrumu şu anlık yok görüyoruz. Mass top'ım bin dört yüz doksan burada ton, ton metre saniye kare olarak. Bu kilonewton'da göstersem daha mantıklı olacak sizin için. Şöyle şu an ton göreceğiz. bin dört yüz yetmiş ton. Ee, aynı şekilde base reaction'da bir tane G artı N Q'da oluşturduğum zaman burada da e, yine ton şekline getireyim. Biliyorsunuz bunlar zıt çalışıyor. G artı N Q bin dört yüz yetmiş ton. Ee, Modal participation'larımıza geldiğimizde üç nokta yetmiş, üç nokta yedi yüz altmış dokuz, hemen bir saniye, üç nokta yedi yüz altmış dokuz. Y yönümde aslında şu kombinasyon iki nokta sıfır yirmi altı.
yirmi altı. Şimdi bir tane Excel'im var. Excel'ime gelelim. Excel'e baktığımız zaman şimdi burada şunların bir önemi yok. Bun, bunlar yani de, denkleme girmiyor zaten. Şimdi iki tanesini girdik. kırk beş metre uzunluğunda. C T'miz sıfır nokta sıfır sekiz. E buradan bir T P A buluyor ve bir nokta dört T P A ile çarpıyor. Kütlemi de bin dört yüz yetmiş ton olarak girdim. R ve D'lerimi girdim. E bunun sonucunda bana bir taban kesme kuvveti veriyor. Bir yönde X yönünde elli bir nokta seksen iki ton, Y yönünde de otuz iki nokta otuz dokuz ton. Fakat e, malum bizim V T min minimum eşdeğer deprem kuvveti var. Bunu alıyor. Burada da kırk dört nokta doksan dört kalıyor. Yani otuz iki ile kıyasladığı zaman kırk dördü alıyor. kırk dört nokta doksan dördü. Onu kırk beş olarak girmiş. elli bir ile kırk dördü kıyaslandığında elli iki alıyor. Şimdi programa döndüğümüzde Base Reaction'a geri giriyorum. X yönünde elli bir nokta yedi, Y yönünde de kırk dört nokta seksen beş almış. Geliyoruz. X yönünde elli bir nokta küsür. Öbür tarafta otuz iki normalde ama kırk dört, kırk dört, e, bizim minimumdan dolayı. Yani buradan şunu çıkarıyoruz. Program aslında şeyi hesaplıyor. E, minimum eşdeğer deprem kuvvetini hesaplıyor. Bu şekilde bir e, bilgimiz olmuş oldu. E, Spec X ve Spec Y'lerimize de baktığımızda kırk bir nokta altıymış. Onu da yapalım. kırk bir nokta altı girmişim daha önceden. E, aynı şekilde Y yönünde de on beş nokta doksan üçmüş. Yine on beş nokta doksan üç olarak girdik. Buradan da beta katsayılarını bir nokta on iki ve iki nokta elli dört olarak buluyoruz. Şimdi asıl tekrardan göstermek istediğim bir program, bir, e, yapım daha var. O da bu yapının aslında deprem, e, bodrumlu yapısı. Ona geldiğimizde şimdi bodrumlu yapıda malum bizim kütleleri ayırmamız lazım. Kütleleri ayırmak için çeşitli mass source'lar oluşturuyoruz. Şöyle gösterelim. Define mass source. Şunu bir şimdilik M S R C bir yapayım. Evet. Şimdi, şimdi bu mass source'larda bizim neyimiz var? M S top var. Üst yapımız. M S basement var. Bodrumlu kısım. Ve M S R C bir dediği de hem top ve hem B S'nin oluşturduğu kısım. Şimdi bizim default'umuz M S R C birde olduğunu kabul edelim. Bu şekilde tekrardan çözüyorum binamı. Alt ve üst yapının kütleleri tamamen birbirinden ayrı arkadaşlar. Ee, bunu şöyle gösterelim. Kilonewton metreye alalım.
M S R C birde değil, M S Tab'a bakıyorum. Gördüğünüz üzere bin dört yüz yetmiş nokta on beş. Ee, daha sonrasında şeye geliyorum. Bodrum'daki M S V S'm dört yüz kırk dörtmüş. Ve M S R C bir de tüm yapının şeyi bu ikisinin toplamından biraz fazla olabilir. Ee, şurada bin dokuz yüz on üç tona denk geliyor. Şimdi burada şöyle bir durum var. Ee, base reaction'larıma geldim. Ee, bir kere periyodumuz oynuyor mu ona bir bakalım. Periyotlarımıza baktığımız zaman Dyn iki Excel'de ne bulmuştuk? X yönü üç nokta yedi yüz altmış dokuz. Burada üç nokta yedi yüz seksen altı. Y yönümde iki nokta sıfır üç bulmuşum. Burada Y yönüm iki nokta sıfır iki. Şimdi burada şöyle bir şey var. Bunları tekrardan buraya girmeyeceğim. Hani zaten çok ufak değerler e, fark ediyor. Girsem de zaten program onu hesaplamayacak. Zaten şunu hesaplayacak. E, çünkü bir nokta dört T P A kuralından dolayı. E, ek olarak devam ediyorum. Base reaction'larıma geldiğim zaman artık burada şunu tona çevireyim bir. Tona çevirdim. Şimdi X yönümde altmış üç nokta kırk iki, Y yönümde elli beş geliyor. Fakat aslında ben kütleleri ayırmıştım. Neden böyle geliyor? Bunun üzerine düşündüğümüzde, e, buna biraz kafa yoralım. Şimdi benim yine beklediğim kuvvetler elli iki ve kırk beş olması gerekiyor. Nihai kesme kuvvetlerim. Fakat gelenler altmış üç X yönünde, Y yönünde de elli beş. Bunlar çok fazla. Bu neden oluyor? Şimdi bunu düşündüğüm zaman akla şu soru geliyor. Ee, bu bodrumlu yapıda tamam ben kütleyi ayırdım. Kütleyi ayırdığımı da zaten şurada gösterdim. Joint mass'te Joint mass'e baktığım zaman M S tab'da benim bin dört yüz yetmiş geliyor. Ee, şeyde kilonewton metrede baktığımda bin dört yüz yetmiş geliyor. E, bodrumsuz modelde de baktığımda bin dört yüz yetmiş geliyor. Peki neden böyle oluyor? Onu düşündüğümüz zaman e, akla şu soru geliyor. Acaba bunun bir kütlesinin yine de bir kısmını alıyor mu? Hemen onu düşünerekten şöyle bir işlem yapıyorum. Bu mass source'da default mass source'u arkadaşlar e, M S tab yapıyorum. Bunu neden yaptım? Benim load pattern'deki E Q X ve E Q Y'lerim buna göre çalışıyor. Buna göre çalıştığı için ben şimdi tekrardan hesapladığım zaman, tekrar hesaplayalım.
Evet. Burada base reaction'ıma giriyorum. Bakın elli bir nokta sekiz yüz yirmi yedi, elli bir nokta sekiz yüz yirmi yedi, E Q M ne? kırk dört nokta doksan dört, kırk dört nokta doksan dört olarak birebir buluyorum. <sighs> Bunu göz ardı edelim arkadaşlar. Ee, Beni dinlediğiniz için teşekkürler.